Başlıyoruz. Evet <laughs> evet arkadaşlar, başlıyor muyum? 2, 3. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün annemle birlikte
İstiyorsanız yorumların altına <laughs> yazın.
yorum yap. Yorum. <laughs> Çok iyi.
Sizdir.
Çok iyi. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün annemle birlikte PUBG Mobile oynayacağız. Ben çok merak ediyorum. Annem bir kere falan oynadı, iki kere falan ama bilmiyor.
Bilmiyorum arkadaşlar. Çok güleceğinize emin olun.
Evet.
Bakalım nasıl bir şey olacak.
Evet.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Hadi başlayalım mı?
Başlayalım.
Hadi başlayalım.
Arkadaşlar başlıyoruz oyuna.
İptaldi. Tamam, başladık. Çok heyecanlıyım.
Evet. Şimdi uçağa biniyoruz değil mi? Evet. Yükleniyor. Bak videoyu gülerken çok güleceksiniz. Gülmeyin ama dalga geçmeyin. Benim dilimle PUBG oynuyoruz.
PUBG.
PUBG.
Bak burada ne yazıyor? Oku. Battlegrounds.
Pub ne? Aha.
Battlegrounds. Seninki başladı.
Gidiyorum.
Hızlı koş istersen.
Dur şöyle yapalım. Ha bana vuruyorlar bunlar ya.
Geliyorum, geliyorum. Neredesin?
Bunlar nereye gidiyor?
Anama vurmayın.
Olmadı. Ben de döverim.
Anne dur, ben senin yanına geliyorum.
Heh.
Anne elmam var, istersen at. Bak şöyle atacağım.
Şuna elma atayım. Çok sinir etti beni.
Hı.
Dur tam sen oyna.
Bekle. Hoppa. Ben geliyorum, ona elma atacağım.
İyi. At.
Allah bak.
İyi.
Gel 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 gel. Ve başladı. Beni takip et. Takip et. Evet.
Takip et.
Ha, tamam, takip ediyorsun.
Tamam ediyorum.
Tamam. <sighs> Bak yine değişti.
Uçağımızın rengi değişti.
Üstünde 2 yazıyor.
Evet. Gidiyoruz. Nereye gidiyoruz?
Anne bak. Bunu uçağım bunu.
Evet. Çok değişik arkadaşlar.
Nereye atlayayım?
Uçaktaki oyuncu diyor düşüyor bunlar.
Yansıyan.
Atlıyorlar mı?
Aynen atlıyorlar, biz de atlamayacağız.
Ha. Biz niye atlamıyoruz?
Biz boş bir yere atlayacağız. Biz boş bir yere atlayacağız.
Tamam. Hadi bakalım nasıl olacak. Evet, PUBG oynuyoruz.
<laughs> PUBG PUBG PUBG.
PUBG bak beni koru ha.
Tamam, koyuyorum.
Evet arkadaşlar, PUBG oynuyoruz. Denize gidiyoruz.
Anne bak, ben atlayacağım. Bak şurada işaret ediyor.
Bak denize gidiyoruz.
Ben orayı işaretledim.
Bu harita.
Aksiyon.
Okyanusa gidiyoruz.
Bak haritaya atladım.
Ay, bunu kapat.
Haritadan çık.
Heh.
İstersen haritaya bak.
Nereye gidiyoruz? Şu yanımdaki sensin değil mi?
Boş bir alanı. Evet. Şuraya gidiyoruz. Hadi bakalım.
Eve gidiyoruz. Hadi bakalım.
Biz daha atlamadan kaç kişi oynuyor?
Ya. Ay ben ölmek istemiyorum.
Hayır, biz ölmeyeceğiz daha. İyi oynarsak ölmeyeceğiz. Kötü oynarsak ölebiliriz.
Evet. Bak beni koru Kuzey. Ha, paraşütüm açıldı.
Bak. Benim üzerimde oynuyor. Aynen, neyse.
Of. Ben şu eve inmek istiyorum.
Ben şu evin çatısına ineceğim. Anne sen beni istersen takip etme.
Ben buraya ineceğim.
Kendini yönlendir.
Yok. Sen beni koru. Ay düştüm. Ben bu eve nasıl? Ah, bunları alayım. Aa, kendi alıyor.
Otomatik alsın.
Ben niye göremiyorum? Heh.
Niye?
Al, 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 al. Oh, silahım oldu. Almıyor.
Alıyor anne.
Heh.
Bazı şeyleri kendisi almıyor. Oo, ben ne buldum?
Çıkayım.
Ben ne buldum?
Fener buldum.
Sana. Fena. İyi. Onu sakla, tamam mı? Onun hepsini saklayacağım. Sonra
Aa, bizim o senin oyuncağından geldi bana.
hangi?
Şu tava gibi.
Adam geliyor.
Nerede? Anam. Hani?
Allah!
Nerede?
Adamı öldürmeyin.
Ay. Kurtar.
Anne şu an.
Ay beni.
<laughs>
Anam.
Ölme.
Ya. Ben nereye?
Dur.
Ben göremiyorum.
Atla atla atla, ben seni kurtarmaya geliyorum.
Atlayamıyorum. Ay.
Nerede lan?
Kaç. Kaç. Ben niye yukarılara bakıyorum? Ay beni vuracak. Koş koş.
Geliyorum, nerede adam?
Beni kurtar.
Kurtarıyorum. Ha burada.
Çıkamıyorum. Ay ay.
Öldürdüm.
Öldürdün mü? Şuraya gireyim.
Dur, bir tane daha adam var, onu da öldürürüm ben.
Nerede? Ben de eşyaları toplayayım.
Var bu.
<laughs>
Sen eşyaları topla.
Ben şuradan.
Adam zaten benim adamı öldürmeye çalışıyor.
Ben göremiyorum. O orada. Gel ben sana.
Sen kimsin? Ben öldürürüm. Öldürdüm.
Aa gitti.
Öldürdüm. Adamı istiyorum.
Silahım.
Anne ben burada seni koruyorum.
Heh.
Sen...
Sen neredesin çocuğum, senin yanına geleyim dur.
Anne bak, ben adamı dövüyorum. Akıllı ol lan, akıllı ol lan, akıllı ol, akıllı ol.
Dur ben vuracağım ona.
Akıllı ol, akıllı ol, akıllı ol.
Kaçıyor.
Öldürdüm.
Aha kaçıyor, geldim.
Öldürdüm.
Aha gel.
Oo, 6x buldum. Çok güzel.
Lan. Ha bu sensin değil mi? Yoksa sana vuracaktım ha yanlış.
Ha.
Bu ne?
Bir şey olmaz ki. Vursam bile bir şey olmaz.
Ben şunu alacağım. Aa yeşil bir şey.
Alamıyorum. Ya.
Şuna bas. Anne bak oraya bir git.
Gidemiyorum.
He o adamın şeyi leşi. Yeşil bir şey dedin o adamın leşi bakma.
Hı.
Ben her şeyi çaldım çünkü adamın.
Evet. Çok esrarengiz bir yer bura.
Yeter mi?
Hadi seni takip edeyim.
Gel anne ben seni biraz gezdireyim.
Hadi gidelim.
Araba var.
Aa, hadi araba binek.
Araba var. Araba var şurada.
Vay.
Gel.
Koş. Koş. Çocuğumu takip etsene. Heh.
Gel.
Aa, motor var.
Motor gel.
Nasıl bineceğim?
Ben.
Dur ben bineceğim.
Gel. Bire bas. Bin.
Bin.
Bir.
Evet.
Hadi yolculuğumuz başlıyor.
Ben de ateş edeyim. Ateş edeyim.
Anne ateş etme çok. Ateş etme neden biliyor musun?
Niye?
Ateş etme. Adamlar bizi görüyor, vuruyor bize.
Hı. Evet gidiyoruz.
Çok ateş etme.
Çok zevkli. Bakayım şöyle etrafa.
Etrafa bak adam görürsen. Body'ye binelim mi yoksa motorla kalalım mı?
Devam edelim.
Tamam. Anne bak buralara.
<laughs> Uyarı kırmızı bölge diyor.
Burası. Ya ondan bir şey olmaz şimdi.
Ha.
O füze atıyor sadece.
Aa, bu evlerde de.
Anne bak burası İstanbul. Burası İstanbul.
İniyor muyuz?
Anne.
İnemiyorum ben. Ben inemiyorum.
Çık.
Heh.
Anne bak burası İstanbul.
Tamam. Ay, giremiyorum kapıdan ya.
Yani ben senin için kapıları açıyorum.
Ya. Giremiyorum. Heh, girdim.
Anne bak cam, ben şimdi camdan çıkacağım. Beni iyi izle.
Al bunu. Alsana çocuğum. Heh.
Anne bak ben şimdi camdan...
Çelik yelek.
Oo iyi bu.
Bir dakika içi diyor, bir şey diyor.
He o alanın gelmesini. Biz alanın dışındayız. Gel anne kaçalım buradan. Alan bizim.
Nereden?
Gel beni.
Çıkamıyorum. Hı. Bin.
Bine bas. Gel ben seni götüreceğim.
Hadi. Gidelim.
Oho ben gidiyorum.
Gitmiyorsun.
Arkadaşlar biraz önce öldük.
Öldük.
Şimdi hızlı maça giriyoruz.
Evet, şimdi bunu oynayacağız bakalım. Bu ne diyor? Evet. Bu ne? Gidiyorum. Şunu döveceğim. Ya. Dövemiyorum.
Adamlar vuruyorsun bak.
Heh.
Neredesin anne?
Aa, bana vuruyor.
Oho.
Evet.
Atla direkt atla.
Atla.
Kendini yönlendir şunu anne.
Sen benim yanımdasın değil mi?
Dur ben senin yanına geleceğim.
Yanımda değil misin?
Gel.
Aa.
Allah.
Ay bunlar beni öldürür.
Allah, ben alanın dışına girdim.
Sen niye benim yanımda değilsin? Bu mavilikler ne ya?
Alanın dışı, oraya sakın gitme.
Ha ben burada normal mi? Bak be.
Kar 98 var.
Ay beni...
Anne sen kar 98'le nasıl oynayacaksın? Arkadaşlar.
Alanın içinde mi durayım? Neresi alanın içi?
Oo.
Ay beni vuruyor. Eğil. Sürün.
Beni öldürdü.
Nerede? Aa beni öldürür. Ay beni öldürdü.
Birazdan geri döndü.
Ay gidiyor.
Birazdan geri döneceğiz.
Ay öldüm.
Birazdan geri döneceğim. Ben birazdan geri döneceğim.
Nerede bu ya?
Bas atla. Geriden atla.
Ya beraber olalım ya. Beni öldürüyorlar.
Tamam ben de geldim.
Amcana yakın oyna.
Neredesin?
Şu sensin. Şu sen misin?
Evet. Ben şu anda 3 numarayım.
Sen neredesin? Ben seni göremiyorum.
Ben senin yanındayım.
Şimdi ben şu maviliğe çıkmayacağım değil mi?
Merak etme. Evet, onu dışına çıkmayacaksın. Şimdi biraz bir saklanalım. Zaten lootumuz tam.
Yanımda birileri var.
Ben varım.
Ha, sensin. Sen beni koru.
Evet.
Ben sürüneceğim. Sürüneceğim. Bakayım.
Allah.
Ay birileri var burada. Vallahi birileri var. Hii!
Oo.
Anam inan ölüyor.
Gerçekten ya, beni 2 kere öldürdü.
Bıçak var. Beni kurtarın.
Bileşim bile yok anne, şuna bak. Bileşim bile yok.
Ay beni görmesinler.
Arkadaşlar normalde iyi oynarım ama eğlence modunda hiç oynayamam.
Nerede bunlar?
Ve Kar 98 var elimde. Ben Kar 98'de oynayamıyorum ki. Adam da bir de ağacın oraya saklanmış.
Gidiyorum. Öldüreceğim.
Anne bak, dürbün.
Neredesin? Dur. Aha. <laughs> Dur bakayım.
Anne öyle bulamazsın.
Ay bunu nasıl kapatacağım?
Şöyle böyle kapatıyorsun.
Heh.
İstersen de uzakta görmek istiyorsan da buna basabilirsin.
Aha şurada biri var herhalde. Gel bakayım. Sen ölmüşsün.
Ben geliyorum, bekle.
Ha sen ölmedin mi? Tam sessizce gidiyorum. Ay çok korkunç. Ya arkadaşlar ayağa kalkamıyorum.
Ayağa sakın kalkma, ben geliyorum. Onların hepsini öldürmeye çalışacağım.
Etrafıma bakayım.
Ben normal modlarda iyi oynarım.
Ay. Ay ölüyor herkes. Ya ben hep sürünecek mi böyle?
Ama daha yeni. Geldim.
Bakayım. Neredesin? Aha 3 numara. Sen 3 numara mısın?
Evet.
2 numara öldü.
Leş olur mu?
Aha gel. Kuziş geldi. Gel bakayım. Seni takip ediyorum. Hadi bakalım. Gel.
Abi birisi var paraşütten.
Ay.
Paraşütten aşağı indi.
Nereye bakıyor?
Anne bak şöyle daha şey görebilirsin. Uzağa görebilirsin.
Ha.
Ben öyle bakıyorum.
Şöyle tarayayım. Evet.
Onlar ya duruyorlar ya.
Evet.
Şu mavi olan yere bak.
Aa, çok korkunç. Ay bu ne? Ha şey otlarmış.
Buna bak.
Evet biri var herhalde. Yok değil. Bakıyorum. Şurada bir şey var.
Ha gördüm ben.
Ben gidiyorum.
Gitme. Birisini gördüm ben.
Nerede?
Dur.
Aa, ay ay. Ay.
Öleceğim. Adamı öldürmeyin kolay.
Aha biri var orada. Bana doğru mu? Ağaçmış lan o.
<laughs>
Ay insan gibi.
Anne senin gördüğün ağaç doğruymuş. Adam var.
İnsan mıymış?
Evet. Adam bizi gördü galiba. Vurdum bir tane. Tek vuruşluk canı kaldı.
Ya ben de birini öldürmek istiyorum. Yardım edeyim sana.
Tek vuruşluk canı kaldı
Ben şöyle. Bayıltıldın mı?
ve benim
Evet birini buldum. Evet ama göremiyorum.
şansımla öldürdük. Benim birleşme aldım ben.
Ama bak biri var orada.
Hani o 4 numara mı gördün?
Biri var orada. Ya, o bizden mi?
Evet. Numaralı olanlar bizden ama numarasız adamlar bizden değil.
Ayağa kalk. Koş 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 koş. Yat. İşte biri var. Aha birini gördüm. Gel seni öldüreceğim. Ben öldüreceğim. Ama göremiyorum ya. Evet.
Uhu, 1 2. Hadi öl ama. Artık ölür müsün? Öyle ölmeyecek mi? Sen ölümsüz müsün kardeşim? Öl.
Yürü koş. Geldim.
Sen ölümsüz müsün? Sen ölümsüz müsün?
A karşıdalar.
Arkadaşlar şu anda çok kötü bir şey yapıyoruz.
Ya bu ne ya?
Anne seni kurtarmaya geliyorum. Sana oraya gitme.
Nereye? Yola geldim.
Beni öldürecekler Kuzey. Kırmızı bir şey var. Kırmızı bir şey var. Arkadaşlar çok korkuyorum.
Ben adamımızı öldürdü, adamımızı.
Bu ne? Nerede?
Ben de o adamı öldürdüm.
Bu ne? Sandık.
Ölemeyeceğiz. Hoppala. Yes.
<laughs> Evet arkadaşlar. Papçikciler.
Woohoo.
Papçik. Ya ben kimseyi göremiyorum ya.
Gel anne, ben senin yanına geleyim.
Niye?
Allah!
Neredesin?
Kendi bombamı kendim ölecektim anne gel. Anne arkanda. Biri var sanki. Sen kimsin?
Benim. Ha, ay kaçayım ben.
Gel buraya.
Hızlı koş.
Gel.
Hızlı koş.
Allah beni öldürdü.
Koş koş koş. Aa beni kovalıyor.
Beni öldürdü.
Vallahi geliyorlar. 4 numara neredesin?
Beni öldürdü.
4 numara neredesin?
Kaçıncı takımız ben hala göremiyorum ya.
Ay yukarıdan dolu insan gibi. Ay beni öldürüyor. Vallahi beni öldürüyor.
Anne bak ben senin yanına geleceğim sana.
Ha, gel. Neredesin?
Çok güzel bir şey yapacağım.
Dur. Dur nerede?
Ben çok güzel bir hareket yapacağım.
Gel. Ay karşıda. Ay.
Atladım. Çok güzel oluyor vallahi ya.
Anne.
Çok güzel oynuyoruz. Annemle ikimiz çok güzel oynuyoruz. Ama annem biraz iyi oynuyor da.
Ay beni vurdu. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Öldük ne yazık ki. Beni öldürdüler. <laughs> Kimseyi de vuramadım.
Benim iki leşim var.
Ama çok...
İki.
Evet Kuzey beni çok güzel korudu.
O bile yaz.
Aferin benim oğluma. Evet arkadaşlar, eğer videomuzu beğendiyseniz bu videomuzun altına yorumlarınızı bekliyorum. Devamı gelsin mi? Onları falan yazın.
Evet.
Biz çok eğlendik.
Evet.
İnşallah sizi de güldürmüşüzdür, eğlenmişsinizdir. Sizi çok seviyoruz. Ayrıyetten YouTube kanalımıza
Abone olup
like atmayı.
unutmayın.
Evet arkadaşlar, Instagram hesabımızda KuzeyYNK_ Sizi çok seviyoruz. Hoşça kalın, mutlu kalın.
Bay bay.